Minecraft Prosu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Yektal değil, Minecraft değil, Among Us çekiyoruz arkadaşlar. Among Us çekeyim dedim arkadaşlar. Farklı bir tane video olsun dedim arkadaşlar. Şimdi hemen videomuza geçmek istiyorum. İlk önce buradan play'e basıyoruz. Buradan online'e basıyoruz. Arkadaşlar benimle oynamak isteyenler zaten benim adımı görecekler ve yorumları açmayı becerdim. Yorumlar da açık olacak. Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi oyunumuza girelim. Evet. Minecraft'ta ilk inşallah köylü doğuruz demiştik. Burada da arkadaşlar inşallah impostor oluruz diyoruz. Geldik. Şu an başlıyor mu galiba? Başlıyor galiba. Yes. Adım ne benim? Arti Gravel arkadaşlar. Adım Arti Gravel. Şimdi 13 oldu. Birazdan ise 15 olacak arkadaşlar. İnşallah impostor oluruz. Hello. Hello yazmış birisi. Heh, şimdi başlıyor. İnşallah impostor oluruz. Susun. Crewmate. Bir impostor var. Crewmate olduk. Neden çıkıyorsunuz? Derken. Hocam ben bundan şüphelendim. <laughs> Ben bundan şüphelendim. Kim basmıştı ya buna? Ne? Ha, oyundan çıkıyorlar ya. İki kişi ölmüş. Nasıl oluyor bu ya? Bence de skip atalım ya. Devam diyelim. Ben skip diyeceğim. Herkes galiba öyle diyecek. Yo, oy kullanıyorlar. Ben valla skip yaptım. Ben skip yaptım arkadaşlar. Böyle siz de Among Us oynarken böyle boşu boşuna oyun başladık. Daha görev bir tane bile yapmadan hemen böyle basıyorlar mı? Size cevap verin. Ben şimdi buradan yorumlara bakacağım. 87 saniye. Çok var. Birazcık bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık duraklattırdım. Şimdi geldi ama arkadaşlar. 13 saniye olmuş. Çok az kaldı. Bir oyundan çıktı.
Acaba kim impostor? Şimdi evet. Herkes skip voting'e basmış. Neyse artık. Zaten ne olduğunu biliyorum. Yani skip'e bastınız. Impostor 1. Impostor 1. Bir dakika, ben birisinin yanından ayrılmayacağım. Bakalım haritaya bakacağım. Şuradan gidersem, böyle gidersem, evet burada. İnşallah ölmem ya. Böyle yapayım. Oo, birisi öldü arkadaşlar. Birisi ölmüş. Galiba sadece ben mi görev yaptım sadece? Çünkü total tasks completed okuyamadım. İşte oraya bakınca sadece benim görevim var gibi geliyor. 120 saniye mi bekleyeceğim ben şimdi? Neyse bakalım. Oğlum niye bu kadar hızlı gidiyorlar ya? Gladers is impostor. Gladers. Tamam bakalım. Ona basalım bir. Ben Gladers'a bastım arkadaşlar. Bakalım öbürleri de kime basacak? Birazdan göreceğiz. Evet. Herkes Gladers'a basmış galiba, o impostor. İmpostor değilse bakalım. Aa, değilmiş. Ben şu maviden sıkıntılı oldum ya valla. Şu ikisi orada bekliyor yani, hemen basacak gibi. Basacak gibi ya herkes böyle. Bu beni takip ediyor. Allah kahretmesin. Bu beni takip ediyor. Oy çok korktum. Hemen bastım. Bak yani o bastı, başka birisi bastı da ben basmadım. Çok korktum. Nerede onun adı neydi? Dur, grimsi bir şey. Tanni Jopi. Tanni Jopi. Tannik Kopi diye okursak daha iyi olur. Ben hemen Tannik Kopi'ye vereceğim. Tannik Kopi abi. Beni kovalıyordu kesin o. Kesin o impostor oğlum. Anladım.
Bakalım impostor kim çıkacak? Sadece Dot Dead Cup oy vermemiş. Hadi ver de şu turu da geçelim artık. Tek bir kişi öldü ve tek ben görev yaptım gibi geliyor bana. Size de öyle geliyoruz arkadaşlar. Yorumlara yazabilirsiniz birinci turu. Hadi. Arkadaşlar bugün Fenerbahçe Rangers maçını kim kazanır? Lütfen yorumlara yazalım. Ve kura çekimleri olmuş Ziraat Türkiye Kupası'nda bir derbi oynanacak. Ben Beşiktaşlıyım. Fenerbahçe Galatasaray maçı kaç kaç biter? Galiba 1 ve 2 Nisan'da oynanacak o. 1 veya 2 Nisan'da oynanacak o. Arkadaşlar. Kim kazanır? Lütfen yorumlara yazalım. Bugün Fenerbahçe Rangers yener mi? Ben bu maçı izleyeceğim diyen var mı? Bakalım. Şu an Tanik Kopi inşallah oyundan çıkmaz. Çünkü o gibi geliyor bana. İmpostor bana geliyor gibi. Nasıl? Herkese bir oy geldi. Ve bana sarılı verdi. Niye oğlum, ben impostor değilim ki. No one was ejected diye. Şu an bizim görev yapmamız lazım. Ama ben bununla gitmeyeceğim. Şu an bu taraftan gideceğim işte. Olmadı. Görev. Evet burada. Ne yapacağım ben şimdi burada? Hiçbir şey bilmiyorum ki ben. Al. 5 5 4 4. Ne oluyor lan? Aman. Bırak şunu. Zormuş ya. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Aa, kulağım. Oo. Ciddiyim de ben kesmedim. Sadece geziyordum yani. Tanik Kupi arkadaşlar imposter değilmiş. Çünkü Tanik Kupi'yi öldürmüşler arkadaşlar. Kim olabilir ki? Şu Sunnit Salih'e hiç oy gelmiyor gibi geldi. Öbür turda da gelmemişti galiba. Ben Sunnit Salih'e vereceğim.
Yani tam da göreve gidiyordum, orayı gördüm. Evet bak. Ne oldu? Bu kadar basitmiş işte. Bakalım. Ya hayır. Nasıl olamaz ya? Abi hayır ya. Hayır hayır. Allah kahretmesin. Sakın beni kovalama sakın. Aa, kesin bana oy verecek bak. Ciddiyim de bana oy verecek. Kendisi kazanacak. Kesin bu impostor. Arkadaşlar bu impostor diyenler like atsın. Sunnit Salim is impostor. Ya uydurma oğlum. Ben değilim. No da yazamıyorum ki. No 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 no. Gerçekten bana mı verdi ya? Allah. Al. Sana veriyorum. Aa. Vallahi oğlum ben değilim gerçekten. Kesin turuncu. Kesin turuncu. Hayır ben değilim. Bak. Kimmiş? Aa. Evet. Arkadaşlar oyuna daha yeni başladığım için 2 leveldeyim şu an. Level 3'e girmek istiyorum. İkinci turumuza geldik. Sorry. Ne oldu oğlum? Hemen sorry yazıyorsun. More impostors. Sen ne diyorsun bu abim, gözünü seveyim bu ablacığım. Lululululululu seni öldüreceğim. Katil olursam seni öldüreceğim oğlum. I am ready. Aa, çıktım. Niye çıktın lan korkak? 7 kişi olduk. Oh. Başlıyor mu? Yok. İnşallah 7 kişilik başlamayız. İnşallah. Oo, 7 kişilik başladık. İnşallah impostor oluruz. İnşallah impostor oluruz. Hadi siyah ekran. Kapan. Aa, ne oldu lan? Neyse arkadaşlar şimdi biz buna gireceğiz. Bizi az önce oyundan attılar. Hainler. Ben üstümü değiştireceğim. Sakın bakmayın he.
Ben ya da ben bunu koyacağım. Şunu da buraya koyacağım. Oh. Hop. Oh, son anda yaptım. Son anda yaptım, son anda. Son anda. Çok hızlı olmak istedim. Alamadım. İnşallah impostor olurum. Crewmate. Oh. Niye ya? Crewmate. Oh ama ya ne oluyor ya? Bir düzgünce oyun oynatmadılar ya bize. Vallahi. Komilo yu. Komilo yu. What the what? Komilo Komilo Komilo. Acaba kim olduğunu biliyor mu? Niye basıyorsun ki hemen? Camilo Lies. Arkadaşlar Lies mi acaba? Lies diye oyuncu yok ki arkadaşlar. Ne oldu? Kırmızılı hiçbir şey anlamadım. Ne oldu? Kazandık ama. Kazandık ama. Çok kolay oldu ya bu. Dur. Camilo başla dedi. I am ready. Yazamıyorum. More imposters. Bak kırmızılı nerede ya? İşte bir tane kırmızılı şeymiş arkadaşlar, katilmiş. Ağam ya. Öf valla. Tamam. Orada iki tane görev varmış. Lütfen basmayın. Düzgünce oyun oynayalım artık ya. Düzgünce oyun oynayalım arkadaşlar ya. Bir güzelce oynanmadı. I am impostor. Coffee Mune is crime. Telling the truth. Uyduracağım işte be. Kendimi. Ben buna vereceğim. Kesin bana verecek. Aa. Uydurdum gitti, doğru çıktı ya. Bir de impostorsu.
Boşu boşuna attık onu ya. Aga be. Bu beni öldürecek gibi geldi ama. Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır, izin vermem. Şüphelendim şu an ama. Ah. Şu an ben öyle görev yapacağım. Bunu buraya, bunu da buraya. Burada da görev çıktı. Burada da çıktı. Nereden gideyim? İlk önce buraya gideceğim. Sakın bak. Şu an yanımda birisi var. Sakın beni öldürme. Bir an korktum ya. Oğlum önüme geleni korkuyorum ya. Bu ne? Aha burada da görev var. Oh. Aha burada da görev var. Sakın öldürmeyin beni. Arkadaşlar ikinci videom yarın gelecek. Yarın gelecek galiba, Yekta da gelecek arkadaşlar. Yekta gelirse galiba gerçekten de Minecraft çekeceğiz arkadaşlar. Ama Yekta bize gelmezse ve Yekta çekemezsek ben yine Among Us çekeceğim arkadaşlar. Hayır. Aman ya, hayır ya. Oh, ay. Çok korkuyorum. Ay. Görev var ama gidemiyorum orada. Oraya. Tam gitti. Ne oluyor, ben hiç anlamıyorum ben burası.
Yes, yaptım. Ama kendim... Hocam elması bizim Minecraft şey part 4'üne koyabiliyoruz mu? Gitme. Maalesef. Aa! Oo, aa, seni öldüreceğim. Hocam, hocam bu yaptı, vallahi bu yaptı bak. Lan körler nasıl görmüyorsunuz? Alo. Keşke yazabilsem ya. Kimin olduğunu da ben de görmedim ki. Arkadaşlar biz bu bölümden çıkalım bakalım. Bakayım kaçıncı dakika? 19. dakika. Bu videonun da yarın neyse bir tur daha oynayacağız arkadaşlar. Tamam oynayacağız. Bu sefer iki impostor olacak. Girdik. Selamun aleyküm. Ben bu sefer sarı olmak istiyorum. Boy. Oğlum öldürme ha beni. Ve başlıyor. Evet başladı. İnşallah impostor olurum. Karayem zaten impostor olsam şaşardım. Çok fena şaşardım hatta. Oy. Ama gerçekten de öyle arkadaşlar. Ben zaten benim ilk işim oraya. Ses çıkacak. O. Dur bir dakika, ben burasını yapacağım. Orayı başka birileri yapar. Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya. Bismillah, o yapıldı ama.
Ah, tamam yaptık. Şu an az önce iki tane kişi bakıyordu. Bronsel. Oo. Lan yanmak istiyorum ben de. Ne oluyor? Acaba ne oluyor şu an? Hiçbir şey anlamadım. Her yere basıyorum. Hiçbir şey anlamadım vallahi yapmayacağım. Şu bana okla gösterilen yere gideceğim. Şurada sağ köşede arkadaşlar. Yakınmış ya. Çok hızlı yapmam lazım. O şu sol köşedeki çocuk bana gelmesin. Tamam şimdi gelemez. Oo. Aa, iki kişi ölmüş. Acaba bakayım. Sorry yes falan demiş. Iron Man. Iron Cell. Iron Man. İftardan önce çıkayım dedim arkadaşlar. Kim? Corn Dusty. Dolmari Mick B. Imposter. Şu an Dolmari. Ona bir oy verin bakayım kimmiş. Bir de ben çıkıyormuşum. Dolmari yok ki. Dolmari'yi gör. Dolmari oğlum. Model Road değil. Arkadaşlar model daha Condusti Killet Neobaten Maybe. Tamam ya, ben de uydurmuştum. Ama ben buna zaten şüphelenmiştim, evet. Oh. Corn Dusty. O mu impostor acaba? Bakalım. O impostorsa abone olun. Değilmiş. Siz yine de abone olun.
Şu an şüphelendim. Şüphelendim, şüphelendim. Çok fena şüphelendim. Korkmaya da başladım. Oh be. Şu görevime girmek istiyorum kaç saatten beri gidemedik. Evet, gidiyoruz. Şu an her tarafıma dikkatlice bakıyorum. Ama sakın öldürme bak. Lütfen Allah rızası için. Tamam, ben yine de. Oğlum niye kameranın önünde durmadım ben ya? Dursaydım. Ulan dursaydım. Acaba görmüş olabilirler mi? Kimin öldürdüğünü de görmüyorum ki ben. Al. Aslında çıkalım mı acaba? Perfect ten is imposter. Tamam, bu oyundan da çıkalım. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kaç dakikalık? 26 dakikalık videomuzun da sonuna geldik. Aşağıda diyorum yani. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar yorumları açmayı da uğraşıyorum ve yaptım arkadaşlar. Bazı videolarımda yorumlar açık ve hatta bir tane yorumum bile var. Part 4 gelmesi için, yani Minecraft'ta Part 4 gelmesi için bu videom 3 like alsın arkadaşlar. Bana göre yani daha çok onu yapabiliyorsanız lütfen yapın. Bu videomuzun da sonuna geldik. Minecraft Prosu ailemiz. Haydi görüşürüz diyorum. Bu videonun da sonuna geldik. Diğer videolarımızda daha iyi, daha eğlenceli şeyler yapmak için yapacağız arkadaşlar inşallah. Şimdi bu videomuzda sonuna geldik. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Bye bye arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum.